Merhaba arkadaşlar, iyi günler.
Arkadaşlar yeni bir videomuza hoş geldiniz. Kümesteyiz. Bugün Akdeniz bıldırcınlarını gösterecek babam. Ee, aynı zamanda tanıtacağız. Bu hayvanın özellikleri nedir? Beslenebilir mi? Bize avantajları nedir? Gösterecek. Bakalım Akdeniz bıldırcını neymiş? Evet. Şimdi bu hayvanın özelliği ne baba?
Kendine has bir renginin olma, oluşu, görselliği işte.
Evet. Görselliği.
Akdeniz bölgesine ait bir bıldırcın türü. Yani her bölgenin kendine has bir bıldırcını oluyor arkadaşlar. Bu da Kıbrıs bölgesine ait olan Akdeniz bıldırcını. Nadir ırklardan biri. Yani bunu keşfeden biz olduk desek yeridir yani.
Bu bu gözünde sürme oluyor genellikle.
Evet.
Gözü koyu oluyor.
Ya Japon'la Jumbo'nun arasındaki bir bıldırcın diyelim.
Süt kahve oluyor. Evet, rengi onu andırıyor.
Hı hı.
Ee, bir kanatlarını falan bir açsana baba, böyle sırtını mırtını bir göreyim.
Uçurtmak istemiyorum.
Deseni güzel ama.
Hı hı.
Deseni güzel.
Daha bir aylık hayvan.
Daha bir aylık hayvan. Birkaç tane daha göstersene baba. Bakalım onlara da.
Anaçlarını göstereyim.
Anaç göster, yavru göster. Bakalım.
Bu da deminki yavrunun anacı arkadaşlar.
Evet.
Talep de var. Bu da dişisi. Bu biraz yaşlandı ama yine de fena değil.
Dişisi.
Yumurtluyor.
Bunların e, kendine öz bir deseni mi var ya?
Evet, kendine has bir rengi var.
Böyle biraz sırtını tutsana baba, daha deminki gibi.
O, uyumlu hayvan.
Evet. Güzel ya. Bu süs tavuğu gibi maşallah.
Hı, farklı bir ırk. E, kümeste olsun yani.
Güzel aranjman renklerle.
Biz memnun kaldık. Talep de var. Bir de arkadaşlar bunu anlatırken bakın yaşlı kuşu da tarif etmiş olayım. Görüyor musunuz?
Ayakları artık.
Gagası, ayakları deforme olmaya, bozulmaya başlamış yani.
Bir de genç kuşu getir, bir de öyle bakalım. O farklı bir renk getirsene baba. Orada güzel bir renk var. O yüzden dedim.
Burada mı?
Evet. Burada da yavrular var arkadaşlar.
Bunu mu demek istedi?
Yok yok, yavrularda farklı güzel bir renk vardı. Satılmadıysa eğer.
Bu da bunun yavrusu.
Evet. Bu da bunun yavrusu. Gaga, gagaları siyah oluyor.
Evet.
Göz kısmı sürmeli oluyor.
Hı, ayaklarında da siyahlıklar var bunların.
Aman bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Ayaklarında da siyahlık var.
Hı hı. Bak genç hayvanla yaşlı hayvanın tırnakları, ayakları arkadaşlar ve gagaları.
Evet. Yo, güzel ya. Akdeniz de güzel bir ırk.
Evet, güzel ırk. Renk, e, keyif meselesi oğlum, bu da olsun yani. Yumurta verimleri de gayet güzel.
Evet.
Herkese kolay gelsin, iyi günler arkadaşlar.